Threads uygulamasının kullanılmaya başlaması dijital pazarlamayla ve dijital reklamlarla ilgilenenler için çok büyük bir haber. Facebook ve Instagram reklamlarıyla ilgilenenler için bu uygulama gerçekten sismik bir dalga yarattı ve daha şimdiden uygulama yepyeni iken bile şu anda çok ama çok ilginç bilgiler, çok ama çok ilginç haberler yer almakta. Bu videoda sizlerle birlikte Threads uygulamasının tanıtılmasıyla ve Threads uygulamasının bizim dijital pazarlama gündemimize, dijital reklamcılığa nasıl bir katkısı olacak, Twitter'la yarışabilecek mi ve Twitter'ın önüne geçebilecek mi? Aynı zamanda reklamlar da bizim için nasıl bir avantaj sağlayacak, bin gösterim başı maliyetler nasıl olacak, bu yeni alanda neler yapabiliriz? Bunların hepsini bu video içinde inceleyip sizlerle birlikte tartışacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim ve bu yepyeni bir uygulama bizlere nasıl katkı sağlayacak ve dijital pazarlama, dijital reklamcılık gündemi için nasıl bir öneme sahip, gelin birlikte inceleyelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Son olarak sizler için hazırlamış olduğum e-kitabımı, web seminerimi aşağıdaki linkten elde edebilir ve Facebook reklamlarında ileri bir seviyeye taşımak, işletmenizi geliştirmek, meta reklamları sayesinde işletmenizin satışlarını uçurmak istiyorsanız bu web seminerini izleyerek web seminerindeki reklamların matematiğini, reklam algoritmasının matematiğini öğrenebilir ve bu şekilde kendinize ve işletmenize katkı sağlayabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve Threads uygulamasının bizim hayatımızdaki dijital reklamcılıktaki yerini gelin birlikte tartışalım. Uzun zamandır Meta şirketinin Twitter ile rekabet edebilecek bir uygulama geliştirdiğini hepimiz biliyoruz. Ve Threads uygulamasına baktığımız zaman, bu geliştirdikleri uygulamaya baktığımız zaman gerçekten Twitter'ın peşinden gittiğini ve Twitter'ın izini takip ettiğini görebiliyoruz. Bu da zaten Elon Musk'la Mark Zuckerberg arasındaki tartışmaların büyümesine yol açıyor. Fakat bizim konumuz kimin kimle tartıştığı ya da kimin kimin arkasından kuyu kazdığı değil. Burada bizim konumuz bu yeni tanıtılan uygulama, yani Threads uygulaması dijital pazarlamacılar, dijital reklamcılar için nasıl bir öneme sahip ve bizim bu alanda neler yapmamız gerekiyor? Bu yepyeni olan alanda kendimizi nasıl geliştirmeli ve hangi adımları atmalıyız? Burada bunu konuşmalıyız ve bugün bu videomuzda bunları detaylıca ele alacağız. İlk olarak tartışmamız ve değerlendirmemiz gereken çok ilginç birkaç şey var. Örneğin bunlardan bir tanesi Threads uygulamasının ilk yedi saat içerisinde on milyon kullanıcıya ulaşması. Burada baktığımız zaman Twitter uygulamasının yaklaşık totalde toplamda dört yüz elli milyon kullanıcısı var ve sadece bunun kırk beşte birine Threads uygulaması yedi saat içinde ulaşabilmiş ve bu kullanıcı sayısına sahip olabilmiş. Bu kadar hızlı büyümenin temelinde tabii ki de Instagram ile, yani Threads uygulamasının Instagram ile bağlantılı olması yatıyor. Bildiğiniz üzere Instagram uygulaması ile Threads uygulaması birbirine entegre bir şekilde çalışıyor ve siz Threads uygulamasını indirdiğinizde ve kurmaya başladığınız zaman sizin bir önceki Instagram hesabınızda, yani şu anda aktif olarak kullanmış olduğunuz telefonlarınızın çerezinde kayıtlı olan Instagram uygulamasındaki takip ettiğiniz kişileri takip etmesi için sizlere öneride bulunuyor ve oradaki profil bilgilerinizin otomatik olarak Threads'te oluşmasına ve bu şekilde orada faaliyet göstermenize olanak sağlıyor. Burada kayıt aşaması gerçekten çok kolay. Threads uygulamasına girdiğiniz zaman anında size Instagram profiliyle devam edip etmediğinizi soruyor ve devam et butonuna bastığınız zaman Takip ettiğiniz kişileri tek bir tuşla takip etmeniz için sizin önünüze bir panel açıyor ve bu sayede Instagram'da ilginizi çeken, Instagram'da sizi, sizin severek takip ettiğiniz kişileri Threads uygulamasında tek bir tuşla takip edebiliyor ve bu şekilde kolaylıkla etkileşim ve kolaylıkla platforma adapte olabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok ama çok önemli bir detay. Burada Threads uygulamasının hızlı bir şekilde büyümesinde bunun çok önemli bir rolü var. Çünkü insanlar beğendikleri ve takip ettikleri kişileri aynı anda Threads uygulamasından, aynı Twitter gibi olan bir uygulamadan otomatik olarak takip edebiliyorlar ve bunu manuel olarak Threads uygulaması size bırakmadan kendisi otomatik yapıyor. Sizin yorulmanıza, sizin ekstra işte şu adam buradaymış, şunu takip edeyim, bunu takip edeyim, geçip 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 ben kim, kimden hoşlanırım, kimden hoşlanmam, bunları denemenize gerek yok. Instagram'da kimleri takip ediyorsanız, Instagram'da kimlerden haz alıyorsanız ve zevkle takip ediyorsanız Threads uygulamasında da tek bir tuşla bunları takip edebilecek hale geleceksiniz. Peki Threads uygulaması geleceği başarılı mı? Geleceği önü açık mı? Burada grafiğe baktığımız zaman, yani verilere baktığımız zaman Threads uygulamasının çok ama çok hızlı büyüdüğünü söyleyebiliriz. Ve burada hızlı büyüyen, yani <laughs> hızlı koşan atın seyrek düşer mantığıyla yaklaşmamalıyız çünkü çok ama çok güçlü bir ayağı olan Instagram ayağı var Threads uygulamasının. Meta şirketi yaş tahtaya basmaz arkadaşlar. Yani burada yapmamız gereken Threads uygulamasına bir an önce adapte olmak ve gönderilerimizi, iletilerimizi, dizilerimizi orada bir an önce çıkmaya başlamak. Çünkü Threads uygulaması TikTok gibi arkası boş bir uygulama değil ve sağlam bir dayanağı, Instagram gibi çok güçlü bir ayağı var. Burada diyebilirsiniz ki TikTok hemen yükseldi ve hemen düşüşe başladı gibi, Amerika gibi, Hindistan gibi ülkelerde yasaklanmaya başladı bile TikTok. Evet haklısınız, çünkü TikTok'un gerçekten herhangi bir dayanağı yok ve bu platformlar arasında üç beş yıl sonra belki TikTok'u görmeyeceğiz ve kaybolup gidecek arkadaşlar. Şu anda TikTok bir trend ve emin olun ki bu trend düşecek çünkü çok hızlı yükseldi ve arkası sağlam olmayan bir temelde yükseldi. Altı sağlam değil yani TikTok'un. Bu aşamada Threads uygulamasının böyle bir düşüş yaşamayacağını sizlere söyleyebilirim. Yani özetle ben başarılı olacağını düşünüyorum çünkü Instagram ile bağlantılı olması gerçekten Threads uygulamasını çok ama çok güçlü kılıyor. Bu aşamada çoğu kullanıcı buraya kaydından dolayı bir an önce biz de kendimizi buraya adapte etmeli ve reklamlarımızı ve gönderilerimizi burada artık paylaşmaya bir an önce başlamalıyız. Yani çoğu kullanıcının buraya kaymasını göze alacak olursak dijital pazarlamacılar için gerçekten bu platform ciddiye alınması gereken bir platform haline gelmek üzere ki geldi bile diyebiliriz. Bir noktadan sonra Threads uygulamasının yerleşim seçeneklerinde, yani manuel yerleşimleri seçtiğimiz zaman Facebook Business Manager reklam çıkacağımız alanda reklam sitesinin en altında yerleşimler kısmında, reklam alanları kısmında Threads uygulamasını da görmeye başlayacağız arkadaşlar. Aynı Instagram, Audience Network ve Messenger uygulamalarını gördüğümüz gibi belirli bir zaman sonra Threads uygulamasını görmeye burada başlayacağız ve reklamlarımızı burada çıkmaya başlayacağız diyebiliriz. Bu noktada Threads uygulamasının yerleşim alanlarına geldiği noktada, yani reklam çıkabileceğimiz seviye Business Manager üzerinden reklam çıkabileceğimiz seviyeye geldiği zaman bizim için inanılmaz bir fırsat bekliyor bizi arkadaşlar. Çünkü belki birçoğunuz hatırlayacaktır. Instagram ilk çıktığında da insanlar bu yerleşim seçeneklerinde gördüğünde sonuç alacak mıyız? Acaba herhangi bir sonuç alabilir miyim? Yani reklamları burada yayınlarsam param boşa gider gibi korkular içeriyorlardı. Fakat Instagram uygulaması uçtu gitti ve o zamanlar Instagram uygulamasında gerçekten bin gösterim başına maliyetler çok ucuzdu. Aynı şekilde Threads uygulamasında da yerleşim seçeneklerine geldiğinde seçmeliyiz. Çünkü gerçekten bu bir fırsat ve orası bomboş bir alan şu anda, bomboş bir arazi. İlk gidenler oranın kaymağını yiyecek diyebiliriz. Yani bu aşamada Threads uygulaması yerleşim seçeneklerine geldiği zaman ilk başta bunun fırsatını bilmeli ve bu fırsattan yararlanmaya başlamalıyız. Dediğimiz gibi orası bomboş bir alan ve gerçekten bin gösterim başına maliyetler, yani özetle reklam maliyetleri Threads uygulaması yerleşim seçeneklerine geldiğinde çok ama çok ucuz olacak. Çünkü çoğu kişi orayı daha keşfetmemiş olacak. Burada şüphelenmeyin, Threads reklam alanlarına geldiği zaman acaba benim görsellerimle, metinlerimle, video boyutlarımla, görsel boyutlarımla uyumlu olacak mı diye şüphelenmeyin. Emin olun ki bu gerçekten uyumlu olacak bir şekilde sizlerin karşısına gelecektir ve oradaki ayarları uyumlu olacak bir şekilde yapmanıza Facebook olanak sağlayacaktır arkadaşlar. Bunu arkası boş bir şekilde çıkarmaz, emin olun ki o boyutları ayarlar ve o metinleri en düzgün şekilde reklam platformunda nasıl yayınlayabilirsiniz? Bu şekilde entegre ederek, bu şekilde optimizasyon yaparak bunu sizlerin karşısına çıkarır. Yani sizin görseliniz, metniniz vardır ve Threads uygulaması Twitter gibi bir uygulama olduğundan dolayı sadece yazım paylaşacağım diye düşünmeyin. Emin olun ki orada da videolu ve fotoğraflı bir şekilde reklamlarınızı çıkabileceğiniz bir alan gerçekten olacaktır. Ayrıca organik büyüme fırsatından bahsetmek istiyorum. Şu anda Threads uygulaması yepyeni bir uygulama olduğundan dolayı şu anda bu platformu kullanmanın tam zamanı ve eğer bir içerik üreticisi olmak istiyorsanız ve kendinizi bir uygulamada büyütmek ve tanınır bir hale gelmek istiyorsanız şu anda Threads bunun tam adresi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bomboş bir alan ve herkes orada içerik üretmeye başlayacak. Siz de bunlardan bir tanesi olursanız ve en başlarından bir tanesi olursanız kendinizi orada var edebilir ve doğru içeriklerle hemen hızlı bir şekilde yol alabilirsiniz. Yani şu anda elimizde bir fırsat var ve gecikmeden buna başlamalı ve bomboş olan bu alanda kendinizi bir an önce organik olarak büyütmeye başlamalısınız. Ayrıca sosyal medya manzaralarını tekrardan değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada Threads uygulamasının Twitter'ın gerçekten uzun vadede önüne geçebilecek bir altyapıya sahip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Elon Musk, Mark Zuckerberg'ten belki daha iyi bir girişimci. Şu anda ikisi de benzer bir arayüze sahip. Uzun bir vade, yani uzun bir süre bunlar beraber başa baş gidebilirler. Fakat çok ama çok bu aşama geçtikten sonra, yani uzun bir aşamaya geldikten sonra konuşamadım. Uzun bir süreçten sonra Threads'ın Twitter'ı geçme ihtimali çok yüksek. Çünkü Threads'ın Instagram gibi çok ama çok güçlü bir ayağı var ve bu güçlü bir ayak buna gerçekten inanılmaz derecede bir katkı sağlıyor. Sosyal medya manzaralarını incelediğimiz zaman burada karşımıza iki farklı güçlü rakip çıkıyor arkadaşlar. TikTok gibi bir uygulamanın dediğimiz gibi Amerika'da ve Hindistan'da çeşitli ülkelerde yasaklanması konuşuluyor ve bazı ülkelerde yasaklandı bile. Yani TikTok'un geleceğinin çok önemli ve çok doğru olmadığını söyleyebiliriz ve özellikle reklamcılık ve pazarlama kısmında TikTok'tan bir an önce kendinizi absorbe etmeniz ve gerçekten kendini geliştiren şirketlere, Meta, Google gibi şirketlere kendinizi bir an önce reklamcılık alanında atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Burada baktığımız zaman Bu işte, bu pazarda kendinizi var etmemiz gereken alanlar Meta şirketleri, yani Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp, Threads gibi uygulamalarda kendinizi var etmeli ve işletmenizi bu alanda büyütmelisiniz. Aynı zamanda Google gibi, YouTube gibi şirketlerin, yani Google'a ait olan şirketlerde kendinizi büyütmeli ve bu şekilde işletmenizi oralarda var etmelisiniz. Çünkü bu şirketler gerçekten ciddi reklam paraları harcıyorlar ve ciddi şekilde bütçe veriyorlar buralara. Bu aşamada sizlere sonuç verecek ve kendini geliştiren ve en önemli, en sağlam temellere sahip olan platformlar bunlar arkadaşlar. İşletmenizi buralarda tanıtmanızda büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Yani bu videoda özetlememiz gerekirse Threads uygulaması uzun vadede Twitter'ı geçebilir ve kendimizi bir an önce Meta şirketlerine ve Google şirketlerinde var etmeli ve dijital pazarlama yatırımlarımızı oralarda yapmaya başlamalıyız arkadaşlar. Gerçekten size sonuç verecek alanlar buralar olacaktır. Her iki pazarda da, yani her iki alanda da, Google ve Meta şirketlerinin olduğu alanlarda da kendinizi geliştirirseniz ve kendinizi her iki alanda konumlandırırsanız gerçekten işletmeniz için inanılmaz derecede sonuçlar alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda Threads uygulamasının bizler için ne öneme sahip olduğunu ve nasıl bir avantaja sahip ve neler yapmalıyız bu konuya değinmiş olduk. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak sizlere bahsetmek istediğim konu reklamların matematiğini anlattım. Yani bu sistemlerde, bu panellerde doğru sistem nedir, doğru çalışan sistem nedir bunu öğrettiğim web seminerine aşağıdaki linkten ücretsiz bir şekilde ulaşabilir ve aynı zamanda beş adımlık e-kitabıma aşağıdaki linkten yine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.